Turn down for what?
Yanına gelme, sıkıntı yok.
Ananı sikerim, ben bile korktum ya. Aa, o ne lan öyle? Hadi baştan başlatıyorum.
Sen yanına gelme, sıkıntı yok.
Sesi birine benzettim ama neyse.
Yola gel, doları çabuk indir sana
Amerika yola gel, doları çabuk indir sana emrediyorum. <laughs> Ha siktir.
emrediyorum. Amerika.
Alev topu atıyor amına koyayım.
Adam magmayı depikliyor.
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
Ali Başkanım canın sağ olsun canım.
Babamın verdiği KYK parasını 20 oranlı kuponda kaybedip yurttan atılınca girdiğim şekiller.
Bak nerelerde köprü altlarında yatıyorum.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Fransızlarda, Almanlarda, Ruslarda. Ananı sikeyim. GS Adana maçında İsmail Çipe.
Sen şimdi top oynayacaksın. Sigara içmek yasak. Tamam bekle. 26 euro.
Kürdanı bulamıyorum dediğim manite aşkım önünde işte. Ay <laughs> ananı sikeyim. Kürdanı bulamıyorum dediğim manit aşkım önünde işte görmüyor musun esprisi yapınca.
Ateşim ikimizi de yakar mı? O gözler başkalarına bakar.
Adam ol ha.
Milletin köpekleri neler yapıyor amına koyayım.
Yo ben seni
Siktir oraya. Abi o ne ya? Dersinden 16 aldım İngilizceciyi tahtada gösterdiğim İngilizce performansı.
Go, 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 shower, it's the birthday, we party, it's the birthday, we like, it's the birthday, yok.
Ben de bu kadar biliyorum.
İyi
Seni şöyle parçalarım böyle ağlatırım dediğim manita ile ilk ilişkimiz 20 saniye sürünce yaptığım açıklama.
Başladık. İyi de götürüyorduk. Fakat aniden bir şey oldu.
Ben dedim Emine hani İsmail? Dedi ana dedi biz İsmail'e
Niye bu kadar çok güldünüz buna ibneler? Sabahın 6.30'unda annemin karşı komşumuzla muhabbeti.
Yatak indirmişik dedi acı başı ağrı dedi hatta verdim dedi acı yatsın. Tamam mı?
Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız. Bu aralar tersi yok.
Neye çevirmiş sınıfı amına koyayım?
Yoksa altın çocuklarız biz.
Moruk Topkapı minibüsüne dönmüş sınıf amına koyayım.
Ananı atladım öldüm lan.
Hayır. Lan git lan! Oğlum hile yapma lan!
Uyandıktan sonra ilk yarım saat karşımdakinin ne dediğini anlamaya çalışıyorum.
Belediye zehirlemedi mi hala?
Derbi sonrası primi ezerken piyanist. <laughs> Oğlum burası Eyfel amına koyayım. Nasıl oluyor bu? Teyze ne diyor teyze?
İnşallah hep beni birbirinizin ağzına verirsiniz.
İnşallah.
Amin amin.
Sikim orası köpek. Bebeğim saatin çok pahalıya benziyor. Yo, fiyattan şikayetçi olan olmuyor canım, senden de almıyorum.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Aga.
Aga bu beni üzer işte. Muhammed 6. ay kutlu olsun. Aga.
Bir numaralı kankim abone oldu.
İyi.
Evet.
Çok iyi değil mi?
Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Başıcım ne yapıyor ya?
Bu Berk amca bu ekipten niye çıktı bu çocuk, bütün gün oyun oynuyor amına koyayım.
Bu herhalde daha rahat oynamak için olabilir.
Aynen.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Nasıl başardım ya?
Kartla ödeme geldi arkadaşlar, haberiniz olsun DLive'a.
Aha,
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam be ya.
Vay amına koydum çingen orası.
Yapma be. Ulan şu kadar rahat küfür edebilsem var ya o diye girip bana.
Vay amına.
Aleyküm selam be ya.
Vay amına koydum çingen orospu çocuklar.
Tuvaletimi yaparken elektrikler gidince. Hadi! What the fuck? Siktir lan. Bizimki de alıya sıçsın amına koyayım, al işte.
Vurma.
Tam çok iyi. Dolar TL.
Vurma.
Sen bak abi şuradaki bak burada gerçek mizahşörlerin yakalaması gerektiği bir ses var. Adam dayak yerken senin amına koyam diyor. Bak orayı iyi yakalayın. Orası çok kritik. Bak senin amına koyam. <laughs> Bak orayı iyi yakalayın. Bak. Yumruğu tam amına koyam, yumruğu yediği anına denk geliyor çünkü. Senin amına koyam.
Senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek.
Komik kavgası olabilir ya.
Ayo Pudge.
Eyo bir ova alabilir miyim?
Can I get a
Bir an tipimle sarı saçlı renkli gözlü kıza yürüyünce kızın beni reddetme şekli.
Peki bizim sorumuz en son ne zaman ağladınız?
La güldüğümüz yok ki zaten.
Yok. Abi güldüm.
Gelişi güzel sıradan. Evet. Harf alayım.
Evet, tayin.
Ne?
Alet tayin. O ne lan?
Velet talini amin amına.
Duymuşsunuzdur bunu.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bende de yok bu. Valet tayin mi?
Yazar şimdi.
Valet tayin. Lalet tayin mi?
O ne demek?
Lalet tayin.
Bir numaralı kankim
Gelişi güzel.
Sen mi amına koyayım?
Son harfi alalım.
Lalet tayinmiş.
Lale tayin.
Lale tayinmiş amına sikeyim.
Ne bileyim abi, sure ismi gibi bu ya.
Ulan İsmail Kartal, bunu bileydim bari.
Harbi çok benziyor.
Ananı sikeyim.
Canı acımıştır.
Abi bak seni kandırıyorlar diyorum.
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor siktirin ha.
Okul tuvaletine sıçıp sınıfa doğru yaptığım yürüyüş.
Uyanmak zor, uykunu bölmedikçe kurtuluş. Çıkışı bulamadığım yol üzeri. Gözüm kapalı yıpranış. Yıprandığını
Hayır aşkım ayağım yalı. Ya Pakza sende de var bu he.
Ayakçı galiba.
Ayakçı ayağa kaldırma seviyorsun. Evet. Çünkü önce ojelerimi süreceğim. Bu kartalın siki kalkıyor mu be? Bu arada şarkının orijinalinden daha iyi yani.
Çaylar! Çaylar! Çaylar!
Anasını
Olmadı.
Bu çok iyiydi ya.
Aga be iyi adam.
Alev aldı.
Berdan çok yakın.
Düştüm yine çaresiz.
Adam öldü ama. Bu askeriyenin adetlerindendir arkadaşlar.
Bir Oldu.
Alper Çet 4. ay kutlu olsun. Askeriyede tezkere alınca kapıdan atıyorsunuz, evet. Aga. Aga. Alamın evlenmem için bulduğu kıza yanlışlıkla sik. Özlem iyi yayınlar. Çete modlara Cemre ve sana selamlar Özlemciğim, çok teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Osayi Samuel, Gustavo. Gustavo bekledi.
Amına koysun. Ben
Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun Özlemciğim. Senin de yeni yılın kutlu olsun. Teşekkürler. Müslüman Noel kutlar bu arada abi.
Size bir şey yazdım da bana cevap vereceksiniz. Adam akıllı bana cevap vereceksiniz. Ha cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine. Ananızı sikerim sizin. Hepinizi.
Aşkım 5 dakikaya bizde olman lazım. Ev boş. Tamam.
Yapma be.
Amına koydum. Bahçe makasıyla gir bir dahakine. Çim biçme makinasıyla.
Ananı. Ananı sikeyim.
Eğer Bu edit PagZa'nın en iyi editlerinden olmuş. Çünkü ismi Ataberk Doğan Special ya. Ve Kemal'in şimdiden doğum günü kutlu olsun. İbne Mami senin de unutmadık demiş. Özlem bir nice göndermiş. Teşekkürler Özlemciğim. İbne Mami duydun mu? Teşekkür. Eski sevgilinizden size kalan ve asla kurtulamadığınız şey nedir?
That one thing your ex gave you that you can't quite get rid of?
Bu Atakan Özyurt'la Fatih Yasin mi aynı mı?
Arasam mı bu gece?
Babalar.
Onu da yapma.
Ah ellerim kırılaydı.
Ya bu ne amına koyayım?
O numarayı ben unutaydım.
Bu nasıl şaka moruk?
1, 2.
Koç Üniversitesi'ndeki burssuz İngilizce tıp okuyan platin saçlı kızla etkilemeye çalışırken benim tripler.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
En uzun, en uzun benimki orada.
En uzun benimki. En uzun benimki diyor amına.
9, 10.
En uzun, en uzun benimki orada. En uzun benimki. Benimki benimki en uzun. En uzun benimki.
Yok ya, utanmadım bu arada ya. Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar?
Hoca bir anda tahtaya kaldırınca bütün ders uyuyan çavuşun şahı.
San mı? Ay.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçek mi? Değil değil mi?
Değil abi.
Ay, ya amına koydum. Tabii ki de öyle bir ses çıkmaz amına koyayım da. Hani çünkü öyle bir video var ya YouTube'da.
San mı?
Oğlum yazık kıza, ne yapıyorsunuz ya?
Bu arada koltuk cızırt etti.
Aynen, aynen kanki.
Bu arada koltuk cızırt etti. Duyduysanız.
Abi yok açmayacağım. Ya moruk bunu yapmayın ya.
Beni köpek yap! Allah'ım beni köpek yap köpek!
Sen rahat ol kızım ya. En az 3-4 dediğim manitaya karşı 2'den sonra benim cihazın hali.
Hadi Nuri.
Amına koyduğumun lan.
Mami Oç de ibne deme diyor. Yeni oç bulduk. Abi onun ismi sıkıntılı Özlem ya. Yoksa ben ona kayacağım. Moruk acaba videoda biz yok muyuz amına koyayım?
Videoda yoksun abi zaten. Video sana özel. İzlemen için.
Kur'an çarpsın ben de amına koyayım bekliyorum bir yerde.
<coughs> Ben de bekliyorum hangi kesiti koydu diye amına koyayım. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle edit yapın moruk, kesin izlerim ben bunu yayında amına koyayım. Başlığı böyle atın amına kodumu banko.
Helal abi.
Helal abi. Sikeyim ya.
Bir su iç abi.
Dünyanın en